Arkadaşlar benim orada kaldığımı mı unuttunuz?
Neyse, bunu sonra anlatacağız.
Şimdi rujlarını yapıyoruz.
Hepsini ayrı ayrı açacağız. Tek hepsini ayrı ayrı açacağız videoyu.
Hepsini arda arda açacağız.
3 videolarında.
Videoların devamını görürsünüz. İlk diğer videoyu izleyin. Ondan öncekini de izleyin.
Arkadaşlar bu resim videosu bir saat, bir yarım saat geçince başka video açacağız. O da linklerimizi bıraktığımız videolar.
Evet, o yüzden bir de yarım saat yarım saat arda arda hepsini arda arda atarsak karıştırırsın. Yarım saat yarım saat atalım da falan işte anlarsınız.
Yarım saat yarım saat atmayalım. Üçünü birden atalım. Şey linkini bıraktım diyorum.
Linkini bıraktığımız arkadaşlar işte burada kalmıştık. Biz bunu şimdi neyde kaldık? Tabii ki de şunda. Şimdi açıyoruz. Of, çok iyi gözüküyor. Abim de yanımda hala şey yapıyor. Neyse.
Video bana silkesin.
Buz gibi. Neyse arkadaşlar.
Çünkü benim çok tuvalet.
<laughs> Tuvalete gitti. Ben de eğildim arkadaşlar. Gitmiyorum. Korkmayın. Ha. Yani bebekler korkmasın. Bu arada bebeklerimiz, kardeşlerimiz bunları evde denemesin. Minik kardeşlerimiz bunları evde denemesin. Çok üzülürüm. Sonra anneleriniz izin vermez. Benimki de zaten şu an evde yok diyecek. Evde yok annem. Çünkü benim annem evde. Ya bırak kardeşim, bırak ya. Bırak ya. Uyandım mı? Bırak. Kardeşim aldı o malzemeyi, neyse. Sürmüştüm zaten de. Şimdi bizim peçete ihtiyacımız var. Neyse, elimle yaparım. Bir şey olmaz, zaten elimle yapınca daha iyi olur. Peçete hepsini alır. Ben niye bunu düşünemedim. Annem anlayacak bunu sürdüğümü. Şimdi almam gerek. Hayır. Şimdi arkadaşlar hepsini buradan böyle alıyoruz.
Buradan simlerini alalım. Şuradan da şey alalım. Ellerime bakın arkadaşlar. Şimdi bunu peçeteye sürelim. Arkadaşlar peçete yok diye varmış. Ama neyse bir şey olmaz. Artık yaptık yapacağımızı. Neyse arkadaşlar. Çok sessiz oldu kardeşim. Uyumaya gittiler. Malzemeyi de yerine bıraktım bakayım. Bırakmış. Bakayım biraz daha. Bakayım tam bırakmış. Tamam. Ama biz zaten yapmıştık. Değil mi arkadaşlar? Bu arada bunu sürecektik değil mi? Arkadaşlar birazcık daha eğlenelim sizler değil mi? Hemen sürünmez sonuçta. Buradan halini şöyle.
Bunu tost videosuna da açacağım sıra haline.
Stories videosuna da mı atalım? Tamam.
Yani şey keşfete. Arkadaş.
Keşfete atarız. Ama benim resmim olduğu için benle birlikte atacaksın. Bir şarkı ayarlarız. Çok sevimli. Sonra bunu gösteririz. Böyle pıt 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 diye sesler çıkıyor ya. O şarkıdan yaparız. Sonra şöyle fırçalarla yapıyor gibi gösteririm. Ama zaten yaptım. Yalancılık olmasın o yüzden. Şöyle temizliyormuş gibi. Zaten temizliyoruz. En sonunda. Onu da stories videosuyla temizleriz. Siz de fırçalarım he. He. Çok gittikçe minikleşiyor değil mi?
Evet.
Gelince büyüyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Minikleşti, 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 minikleşti. Minikleşti. Çok sinirlendim. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Sinirlerim taşıyor. Ama alayında yemek yiyor ya. Ben de yiyeceğim.
Evet. Ya, bir tanesi kesilse.
Yok yemeyeceğim yemeyeceğim. Zaten kuru. İstemiyorum. Ben senin ağzını sürdüğün şeyi yemem. Abi biliyor musunuz? Bir videoyu izledim. İkizi burçları kız oluyor ya. Sınıfın güzelleriymiş. Abim de yakışıklıları. Kıskanın kanka. Neyse. Videomuza geri de <laughs> dönelim. Bir dakika bekler misin? Bir dakika. Nasıl beklemesi gerek yok. Burada videoyu durdur. Geldim.
Sınıfın ikiz güzelleri.
Niye bunu koymadın? Niye bunu söyledin?
Hayır, bunu daha çok yapacağız çünkü. Biraz fazla. Abi elim yağlıydı ya. Niye sordun? Annem bizi mahveder. Neyse abi gel. Gel gel.
Birazdan videoyu bitir çünkü ben de tabletimi alıp videoları, senin videonu yollayacağım. ASMR videoları ardından iki tane yollayacağım. Ama biraz geçsin. O ne de.
Arkadaşlar diğer videomda abim seçmişti ya, bunu da yanaklarına süreyim bari dedim. Ve annem kızmasın. Kızmaz ya, izin verdi zaten.
Buz gibi. Elif de yapsın.
Dur yerim şimdi. Yerim derken abim yerim değil. <laughs> İçerim. Meyve suyu içerim yani. Ne alaka o? Zaten öyle bir şey olamaz. Abi videomu mahvetme. Ben seninkini mahvetmedim.
Arkadaşlar Elif'in resmini göstereyim mi?
Hayır abi. Tamam göster.
Böyle bir şey oldu.
Neyse çekil abi. Hadi çekil oturacağım.
Tam ne?
Ama ne ya? Seni yanak öyle böyle bırakmam herhalde arkadaşlar. Düzeltiyoruz. <gasps> Çok fazla oldu arkadaşlar. Neyse bunlarla da şuraları boyayayım. En son halini göstereceğim size birazdan. İyice iyice yapayım da şöyle.
Pembe mi set oldu şimdi? Pembe mi oldu?
Ha, hepsini pembe yaptım. Pembe kombin. Pembe kombin. Pembe kombin. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Havalılar ha. Arkadaşlar bu yetmedi. Yam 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 yam. Son hali çok garip bir şey oluyor arkadaşlar. Ama mükemmel olacak. Ben bunu balkona asacağım arkadaşlar kuruması için. Siz yaparsanız siz de asın mutlaka. Yoksa kurumaz. Sonra her yere bulaşır çilek şeye. Gerçek ruj olsa bile ayla asmanız gerekiyor. Şöyle bir şey çıktı. Yani çok kötü oldu. Yanında iyi ki ıslak mendilim geldi. Şimdi ıslak mendil her kadının icadı. Bebekler için.
Ne oluyor oğlum? Elif ne yaptın kadına?
Bir tane alacaktım. Bir tane alacaktım da geri sileceğim ıslak mendili.
Elif ne yaptın kadına?
Ya abi gerçek kadın ama ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Hayır abi.
Ya tamam, benim tabletim. Bakayım şarjı kaç kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Otur bir şey olmaz yeter arkadaşlar ama. Abim böyle telefon bağımlısı mı olsun değil mi arkadaşlar? Gözü silindi, gözü silindi, gözü silindi, gözü silindi. Bir daha. Çabuk çabuk çabuk. Gözü silindi, gözü silindi. Ben dayanamam. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Elif silmeseydin.
Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Kadının gözü silindi.
Artık yüzü kullanma vakti gelmedi mi arkadaşlar?
Abi tamam abi birazdan kullanacağım. Kremler
Dur bakayım bakayım. Sen yap.
kırma. Abi kırıldı, kırıldı.
Tuesday.
Abim, abi, abi.
Kıyılmadı. Kıyılmadı.
Hayır, annem çok güzel. Annemin ruju bu.
Oo.
Arkadaşlar bunu böyle çok açınca ne oluyor?
Evet bayağı.
İçinde bile desen var, göremiyorsunuz ama gerçekten vardı. Şu kenarlarında.
Ver kapatayım.
Neyse arkadaşlar kapatma.
Ben kapatacağım.
Ya yapacağım şimdi. Ver. O burada böyle kalsın. Ben şimdi yapacağım çünkü ona geçeceğim birazdan. Çok iyi olmadı mı abi?
Elif o. Zaten yarım saat oldu ki o zaman her videoyu ayda Elif senin videonu ayda ayda açacağım.
Tamam.
ASMR videosunu da yarın yapacağım. Ama linkleri bırakan videoları bu videodan sonra çekeceğim bu videoyu.
Abi yapma. Saçımı yolma bak anneme söylerim.
Bir de video çekeceğim. Yazacağım ki link devamını izlemek istiyorsan kanalımda. Hadi.
Hazır. Al tabii.
Hazır mı arkadaşlar?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Aa, arkadaşlar göstereyim. Dudakları da
Bye. Görüşürüz.